2004 senesinde keşfedilen Apophis adı verilen dev asteroid dünyaya çarpacak mı? Bu olayı sizler için inceledik. Hawaii'deki sönmüş Mauna Kea yanardağı üzerindeki teleskop kullanılarak 31 Ocak günü güneşin arkasından ortaya çıkan Apophis'in birçok fotoğrafı çekildi. Gelecek birkaç on yılda dünyaya çarpma ihtimali üzerinde en çok durulan uzay kayası Apophis hakkında bilinen tek şey 270 metre olduğudur. 2004 yılında tanınan Apophis'in 37'de bir ihtimalle 2029'da dünyaya çarpacağı düşünülüyordu. Daha sonra yapılan detaylı çalışmalarla çarpma ihtimalinin 250 binde bir olduğu ortaya çıktı. Asteroid ayrıca 2036 ve 2068 yıllarında dünyaya yakın geçişlerde bulunacak. Astronomlar asteroidin yörüngesinin değişme ihtimaline karşı daima tetikteler. 2029 yılındaki yakından geçme çok tehlikeli gözüküyor. Araştırmacılara göre 13 Nisan 2029'da Apophis dünyaya birçok haberleşme uydusundan daha fazla yaklaşacak. Hatta hava şartları iyi olursa günün belli bir saati onu çıplak gözle görebilecek ve gökyüzünde bir yol oluşturacak. Araştırmacılara göre bu yakın geçiş Apophis'in yörüngesini oldukça değiştirecek ve bu yüzyıldan sonra dünyaya çarpma olasılığını daha da arttıracak. Bu yüzden astronomlar Apophis'i dikkatle takip ediyor ve elde edebildikleri kadar bilgi toplamaya çalışıyorlar. 2029 yılındaki yakınlaşma uzak gözükse de çok tehlikeli başka iki yakınlaşmaya daha neden olacak. Apophis bu yakınlaşmadan 7 yıl sonra dünyaya daha yakın bir yörüngeden geçecek. Aynı şekilde 2068 yılında bu risk daha da artacak. Apophis'in yörüngesinin değişme ihtimaline karşı uzay takımı Apophis'in hareketlerini sürekli inceliyor. Peki sizce Apophis adını verdiğimiz bu göktaşı dünyaya çarpacak mı? Veya biz onu çıplak gözle görebileceğiz mi? Bu göktaşı gündemde ve dünyada ne etki yaratacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.